Eylül, bir bardak su iç bari, getireyim mi?
Anneme en son ne söyledim ben?
Seni çok seviyorum anneciğim, gitme dedin.
Hayır. Yurda geldiğinde. Hani Büşra'yı getirmişti ya. Anneme son lafım ne oldu benim?
Biz yanında değildik canım. Ama bahsettiğin kadarıyla iyi şeyler konuşmuştunuz. Eylül sen zaten hiçbir zaman anneni üzmedin.
Anlamlı bir şey söyledim mi acaba? Ondan nefret ettiğimi düşünmüyordur değil mi? Keşke ona onu çok sevdiğimi söyleseydim. Sen benim bir tanecik annemsin deseydim.
Ben anneme en son ne söylediğimi hatırlamıyorum.
Ben bana yeni cep telefonu almadılar diye trip atmıştım. Hiçbir zaman onlara layık olamadım.
Çocuklar ne olur bunu yapmayın. Bilemezdiniz. Nereden bilebilirdiniz ki? Eylül. Canım.
Demek ki onları hiç kırmamamız gerekiyormuş değil mi Feride Hanım?
Ne olur suçlamayın kendinizi. Ne olur bunu yapmayın.
Hastanede duydun beni acaba? Onu çok sevdiğimi biliyordur değil mi?
Canım benim.
Ya Feride Hanım, ya ablama bir şey mi oldu? Hem annem niye beni almaya gelmedi ki? İçerideler mi? Anne ben geldim.
Söyleyemedik Feride.
Yollarda perişan olur diye diyemedim.
Abla, ağladın mı sen? Ya annem yine mi hastalandı? O yüzden mi ağlıyorsun?
Büşra. Annem.
Ne oldu anneme? Abla ne oldu söyler misin?
Kaybettik.
Nasıl kaybettik?
Annemizi kaybettik Büşra.
Öldü mü yoksa?
Ya nasıl ya? Ya annem nasıl ölür ya? Nasıl ölür annem? Ya Cemre abla söylesene annem nerede söyle. Toprak abi. Söyle hadi annem nerede? Ha? Ya anne! Anne!
Büşra yok annem yok. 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 Annem gitti yok.
Ya nasıl yok ya? Nasıl yok? Nasıl yok? Nasıl yok?
Büşra!
Ya gitmesin ama gitmesin annem gitmesin. Yanımızda dursun diye bıraktı ki bizi.
Tamam, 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 tamam.
Hayır, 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 hayır.
Tamam, tamam. Şşş, tamam.
Hayır abla bırak beni.
Hayır, bırak beni.